Herkese merhaba, ben KubraYT, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda evimi birlikte dizayn edeceğiz. Hadi o zaman videomuza artık geçelim. Arkadaşlar, bu arada benim dünyama rastlarsanız <clears throat> kesinlikle ama kesinlikle evime like atmayı unutmayın. Bu arada Yoni'mi de takip etmeyi de unutmayın. Evet, artık geçelim. Şimdi arkadaşlar evimi düzenlemeye geçelim bence. Evet. Şimdi şuradan girelim. Gördüğünüz gibi. Bu arada ben bu paketten 2 tane mi aldım? Şu paketten 40 tane var çünkü. Neyse, iyi oldu. Evet. Şimdi bakalım bakalım. Aa, şunu almayı unuttuk arkadaşlar. Bir saniye. Onu da almak istiyorum da bakalım fiyatına. Var mı burada paketi? Şuydu herhalde. Bu muydu ki? Bu değil ya. Hatırladığıma göre bu değildi. Bunlar da değil. Bu da değil. Allah Allah, nerede? Bu değil. Burada mı değil? <clears throat> Yok. Neyse, şu kapibarayı da alacağız arkadaşlar. Bunu almak istiyorum. Evet, aldık. Şimdi alacağımızı aldık diye umuyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben burayı akvaryum yapmak istiyorum. Ve akvaryum yapmak için şöyle bir bakayım. Ben de niye ten rengi gözükmüyor? Bakın mesela gözüküyor burada. Bakın gözükmüyor. Neyse. Şimdi akvaryum yapmak için şöyle koyacağım şunu. Şöyle iyi oldu. Buraya da Şu şekilde mi koyayım bakayım. Şöyle. Burası da şöyle olacak. Evet. Tamamdır. Şimdi burayı şu şekilde yapmak istiyorum. Yani çok tatlı durur bence. Şu koyabilirsem tamamdır. 1 2 3, şöyle yapayım rahat görelim. 4 ve 5. Tamam. Eşit oldu mu? Evet oldu. Şimdi böyle üste koysam şu şekilde ne olur? Yok, çok hoş olmaz bence. Şuna bakalım. Ama yok. Çok renk uyumu olmaz bence ya. Mesela bu nasıl? Bu olmuyor. Arkadaşlar bunlar boyanıyormuş. Ama yine benim istediğim renk olmuyor tabii ki de. Ten rengi yapmak istiyorum ama yok yani maalesef. Buraya pembe çok iyi gider bence. Bakalım şöyle bir. Bence arkadaşlar buraya güzel bir şey gider diye düşünüyorum. Şöyle. Yok, hiç gitmedi. Yani durumlara göre şöyle de olmadı. Mecbur bence şöyle koyalım. Hemen göstereyim bir saniye. Şöyle eşit olacak bir şekilde şu şekilde koyalım. Evet, şöyle hizalıyorum. Sonra şu şekilde yapıyoruz. Ama ben hemen şöyle yapayım bir saniye. Bunu da alayım. Bir bakalım kötü mü? Güzel duruyor. Ama şu boşluk çok sıkıntı. Yani o boşluğu nasıl yapabiliriz? Şöyle biraz daha mı yukarı çıkarabiliyoruz? Yok, çıkaramıyoruz. Daha fazla herhalde. Evet. Neyse. <clears throat> Böyle de güzel ya. Güzel güzel. Şimdi bunu yapalım. Son bir tane kaldı.
Evet, oldu. Şimdi arkadaşlar en güzel kısma geldik. Duvarı boyayacağız. Bakalım şöyle. <clears throat> En dibe gidiyorum. Evet. Buraya arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Böyle yapacağım. Yani çok güzel oluyor. Ve harika olacağını düşünüyorum. Bu arada bu da güzelmiş ama balık daha güzel oldu. Bunu alıyoruz. Şurası çok canımı sıktı. O yüzden onu hemen yapıyorum. Tamamdır. Burası zaten çok şey olmuyor, belli olmuyor. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sence, yani sizce güzel oldu mu? Yorumlara kesinlikle ama kesinlikle bekliyorum. Bunu nasıl yapacağız? Yok. Başka ne olabilir oraya? Bence başka olmaz ya. Şu olabilir mesela. Şu şekilde. Ama yok ya, burası akvaryum olduğu için daha gösterişli olsun istiyorum. O yüzden böyle daha güzel oldu. Şimdi buraya bir tane ne istiyorum biliyor musunuz? Hemen bir bakalım. Oraya çiçek güzel gidebilir. Bir bakalım. Yakışacak mı? Hangi çiçek olsun? Şu olabilir. Olmadı. Bu da olabilir. Yok, bu değil de. Şu olabilir. <clears throat> Şöyle. Güzel oldu mu ya? Çok içime sinmedi ama bir deneye bakalım. Şöyle. İçini nasıl? İçinde nasıl gözüküyor mu bakalım. Ay. Yanlış şeyi oynattım. Abi yanlış şeyleri oynatıyorum. Şöyle değil de şu şekilde. Bakayım, yok ya. Bence Şöyle. Ama çok kapatıyor şeyi. Alanı. Yani çok beğenemedim. Neyse, koymayalım bence ondan. Zorla beğenecek diye bir şey yok. Evet. Şimdi buraya iki tane bir <clears throat> puf koymak istiyorum. Belki izlerken hoşlarına gider diye. Misafirlerim. Arkadaşlar bu arada eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız şuralara bir yerlere ismimi koyuyorum. Bana istek gönderin ya da bu yoruma istek gönderdim yazın, ben kabul ederim. Ama istek gönderdim diye altına da isminizi, kodunuzu yazmayı unutmayın. Çünkü yani rastgele insanlar da gönderdiği için hangisi siz, hangisi başka biri anlayamıyorum. O yüzden yazmayı da unutmayın. Beraber belki video çekeriz. Bakalım şöyle lamba nasıl olabilir? Lamba. Şu nasıl? Tamam, bu güzel oldu. Yani buraya değil de şöyle. Şöyle kenara. Bence güzel oldu. Tamamdır. Şu ortaya bir sehpa alacağım. <clears throat> Şu şekilde. Ama çok yüksek oldu, bu olmaz. Heh, bak şu şekilde çok iyi oldu mu? Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Tam dedikodu yapma yeri yani. Ben dedikodu çok sevmem ama aslında hiç sevmem. Ama sohbet etmelik. Ne yaptın, ne ettin diye. Şimdi nereye geçelim? Şu köşeye geçelim. En iyisi bu köşe. Şimdi arkadaşlar bu köşeye ben <clears throat> dekorasyon yeri tutmak istiyorum. Böyle nasıl göstersem, yaparken göstereyim aslında, daha mantıklı olur. Bakalım şöyle. Ter rengi istiyorum da. Arkadaşlar ter rengi istiyorum ama yok. Yani maalesef yok. Boyuyorum, olmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Alt kısmı şöyle ter renginden alacağız ilk önce şuralara.
Tamamdır. Böyle şeyleri çok severim ben. Evde mesela. Buraya da şöyle iyi oldu. Şöyle yeşil nasıl gidebilir? Bakalım. Bence güzel gitti ya. Güzel güzel. Evet. Şöyle koyuyorum. Bunu nasıl eşitleyebilirim? Çünkü duvar yamuk gidiyor. Yani yamuk dediğim oval gittiği için nasıl yapacağımı bilemedim. Tamam, buldum. Şöyle yapacağız. Evet. Çok zeki olduğum için <laughs> şaka yapıyorum. Bunu da üste koyalım bence. Ama üste koyarsam olacak mı onu çok merak ediyorum. Bakalım.
Şöyle. Tamamdır. Bir kat daha geçmek zorundayım. Zaten 23 tane daha var. İyi oldu. Tamam. Evet. Tamamdır. Şimdi buradan hemen panolara gidiyorum. Ve panodan nerede nerede? Hemen bakalım. İnşallah bakabiliriz. Heh, tamam. Süper, iki tane varmış zaten. Şu şekilde kullanmak istiyorum ama bunu yukarı tarafa yani. Bu arada şunları şöyle tam koymak istiyorum. Anlatabildim mi? Bilemiyorum. Hı. Şöyle tam koydum ya. Bakın yarısı şey oluyor. Böyle iyi oldu bence. Ama şöyle aşağıya itmem lazım. Tamamdır. Bunları biraz daha şöyle çekmem lazım kendime doğru. Hı, tamam. Evet. Güzel oldu. Şunları en alt kısımları ilk önce çekeyim. Evet. Hı. Çekiyorum. Tamamdır. <clears throat> Bakalım olmuş mu? Hı, evet olmuş. Şimdi bunu yukarıya doğru şöyle. Şöyle olacak. Evet. Bunu da aynı şekilde yapmam lazım. Oldu mu? Bence oldu. Bakalım hemen. Ay, ay sıkışmışım bir saniye. Nasıl çıkabiliriz? Heh, tamam çıktım. Ay çok güzel olmuş mu? Konuşamadım heyecandan. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Şimdi arkadaşlar buralara bir süs koyacağım. O da nasıl süs olacak biliyor musunuz? Hemen göstereyim. Neredeydi? Ben video çekmeden önce denemiştim. Çok güzel olmuştu. Aslında arkadaşlar buraya televizyon da koyabilirim. Ne dersiniz? Şu şekilde. Bence güzel olur. Baksanıza. Bence böyle olsun. Aa, televizyon yerini oraya yapayım. Yok, buraya olmasın. Televizyon yerini diğer tarafa yapayım. Daha güzel olur bence. <clears throat> Çok merak ediyorum oraya ne koyacağım şu an. <clears throat> Oraya koymuştum sanki. Heh, şunu koymuştum.
Evet, bu şekilde. Oldu. Bakın çok güzel oldu bence. Bu duvarı da ay nereye geldim böyle. Şöyle yapayım hemen. Tamam. Bu duvarı da arkadaşlar şu şekilde boyayacağım. <clears throat> Ama daha karar vermedim. Boyasam mı boyamasam mı diye o şekilde. Şu şekilde olacak. Bakın çok güzel olmadı mı? Burada şurası boş kalmış. Orayı düzelteceğiz. Nasıl oldu? Yani canlı olsun istedim böyle bu şekilde. Bence güzel oldu. <clears throat> Çok kararsız kaldım. Bakın. Alsam almasam. Alayım ya. Denemekten zarar gelmez. Şöyle koyayım. Şu şekilde koyacağım. Bunu da şöyle. Burası gözüküyor arkadaşlar ya. Ama oraya ne yapacağım biliyor musunuz? Oraya <clears throat> hemen kimseye söylemeyin ha. Sır aramızda. Şu şekilde yapacağım. Ama ne yapayım arkadaşlar ya? Ya elimde yapacağım bir şey kalmadı. Mecbur onu yapacağız. Yok yeterli. Bu kadar. Tamamdır. Çok iyi olmadı mı? Yani bu arada siz de yapabilirsiniz. Yani kanalınızda böyle videolar çekin. İzlenir yani bence. Yani evet. Şu nasıl olur? Altın dışarıda, bu gümüş içeride olsun. Arkadaşlar. Neredeydi? Nerede? Burada mıydı? Hı. Burayı bu şekilde yapacağım. Bu ağacı buraya koyacağım. Ama şuradan çıkmış mı? Yok çıkmamış. Tamam. Halı koyacağım altına. Bir tane bir YouTuber'da görmüştüm. Ama suç değil ya. Ben bir şey yapmıyorum. Burada içerik çıkartmaya çalışıyorum. Ve çok güzel oldu. Altını boyayacağım. Şöyle bakalım. Sarı daha güzel oldu bence. Pembe de güzel oldu. Sarı. Bence sarıdır. Değil mi? Bence de. Şimdi şu girişe. Hep bunu almak istiyorum arkadaşlar. Bir kere alma işaretini gördüm ya. Benden mutlusu yoktu. Evet. Bunu başka bir yere mi koyayım? Bunu buraya koysam ne oldu? Şöyle. Hı. Bence güzel olur. Şöyle. Tamam. Bence güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Lamba mı yapsak? Ha dur. Şu ortaya şey koyacaktım ben. Burada mıydı? Ha burada. Bundan koymak istiyordum. Ama ay bunu almamıştım ben. Evet. Aa çok güzel. Admin mi koysam Sky mı? Bakın burada da admin var. Burada arkadaşlar admin nerede? Bu aralar hiç gözükmüyor ortalıkta. Bence arkadaşlar bunu buraya koyayım. Nasıl oldu? Yani biraz saçma oldu. Evet katılıyorum. Ama aa hayır, bunu şöyle koyayım bence. Bu şekilde. Güzel oldu.
Arkadaşlar ben evimi yaptım. Yani hepsini yapmadım tabii ki de odaların. Ama yaptım yani böyle bu koridoru falan filan. Ama kaydı açmamışım. Yani kaydetmiş ama kendi kendine kırpmış yani. O yüzden arkadaşlar ben bu katı yapıp hemen geleceğim. Hatta arkadaşlar iki evimi bitirip geleyim. Çok az bir yer kaldığı zaman orayı da çekerim tabii ki de. Bu arada arkadaşlar ben bu girişi kapattım. Yani çok oda olmasını sevmem. Ben arkadaşlar bu katı, ikinci katı bitirip hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, evimi bitirdim. Biraz zorlandım. 3-4 saat falan sürdü. Hatta misafirliğe gittik, üstüne biraz daha yaptım. Evet, bu şekilde oldu. Salonum, akvaryum, misafir odası bu şekilde oldu. Sonra mutfağım bu şekilde. Bu arada ben bu girişleri falan kapattım çünkü çok fazla oda oluyor. Hemen üst kata çıkalım. Bu arada şurayı da göstereyim, şu şekilde oldu. Hemen üst kata çıkalım. Evet, geldik. Buraya böyle bir oyun odası yapmak istedim. Şuradan geçeyim. Bu şekilde oldu. Buradan şu kaydıraktan kayınca direkt cumburlop <laughs> havuza düşüyoruz. Burada da bir tane şişme havuz var. Odamı sonra göstereceğim. En son çok güzel oldu çünkü. Burada videolarımı oyunda mesela editliyorum. Böyle oturup editliyorum işte. Burada video kapaklarım için pozlar verip arka planı yok edip video kapaklarımın üstüne koyuyorum. Yani video kapaklarıma falan koyuyorum. Onun için yaptım. Belki videoyu burada da başlatabilirim, bilmiyorum. Her an her şey olabilir. Burada da soru cevap videoları falan çekmek istedim. Yani neden olmasın? Bir gün soru cevap videosu da gelir. Evet, şimdi asıl merak edilen odama geçelim. 3, 2, 1. Evet, bakın. Çok beğendim. Burası banyo. Burayı göstermem gerek yok ama ben yine de göstereyim. Şu şekilde oldu. Şurası çalışma masam. Buradan cama falan bakabiliriz. Temiz hava. Burada yatağım var. Çok beğendim ben burayı. Burada petim için yatağını, neydi? Banyosunu, yemeğini, içeceğini falan filan koydum. Hemen petimi çıkaralım. Evet, rastgele bir pet çıkarayım. Birliği çıkaralım, lollipop'u. Evet, yatıralım şimdi. Bakın çok güzel yatıyor. Çok tatlı. Evet, bu şekilde oldu odam. Burada da oyunlar için, o yani oyun oynadığım, yani oyun oynamak için yaptığım bir köşe oldu. Evet, şimdi oldu. Sen bırak, ben hemen geliyorum. Bu şekilde oldu. Bir üst kat akvaryum. Yani eşya yok. Sadece duvar kağıdı falan var. Onu da göstereyim hemen.
Bu şekilde. Yani başka bir şey yok. Böyle. Hemen atlayayım izninizle. Şöyle. Bu şekilde. Şuradan atlamazsam benim içim hiç rahat etmeyecek. Evet. Şuradan atlayacağım. Hop. Tada. Evet. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Nasıl? Beğendiniz mi? 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Kesinlikle ama kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bayın.